Zamanın birinde Konya'da koca yürekli, bileği gayın ağacı kalınlığında bir dev yaşarmış.
Baba, tahta atım ne zaman biter?
En çok sevdiğin hikayeyi anlatıyordum. Sabır Mehmet'im. Dün başladım yapmaya. Ama söz, bir iki güne biter.
Aslan babam!
Aslan oğlum benim.
Karali, Karali, askerler geldi.
Hayırdır inşallah.
Selamun aleyküm Kara Ali emmi.
Ve aleykümselam. Hayırdır asker ağalar? Buyurun.
Kara Ali emmi. Balkanlarda savaş çıktı. Sırp'ı, Yunan'ı, Bulgar'ı Osmanlı'ya savaş açtı.
Emir geldi. Eli silah tutan.
Emre gerek yok yiğidim. Düşman çekmişse hançerini, bize gerekeni yapmak düşer. Mehmet'im.
Efendim?
Ben bu atı yapıp öyle versem sana. Olur mu oğlum?
Olur baba.
Yavrularımız önce Allah'a, sonra sana emanet Gülsüm.
Çetmili Kara Ali gibi binlercesi yollara dökülmüştü seher vakitlerinde. Geride canlarından aziz bildikleri Gülsümlerini, Mehmetlerini, Haticelerini bırakarak attıkları her adım nazlı hilal uğrunaydı. Evlatları uğruna, vatan uğruna.
Çetmili Kara Ali önce Balkanlarda, ardından Birinci Dünya Savaşı boyunca Galiçya, Hicaz, Yemen ve Kafkasya cephelerinde savaşmıştı. Çetmili Kara Ali cepheden cepheye koşarken ailesiyle irtibatı da kopmuştu. Ne bir haber alabiliyordu ne de hala hayattayım diyebiliyordu. Çetmili Kara Ali Çavuş evinden ayrılalı 6 yıl olmuştu. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nı, o da bir kolunu kaybetmişti. 30 Ekim 1918'de ise Osmanlı Devleti'nin adeta sonunu hazırlayan Mondros Mütarekesi, Limni Adası'nda İngiliz Kraliyet Donanması'na ait Agamemnon zırhlısında imzalanmıştı. 2400 yıl önce Truvalılara karşı savaşan Yunan komutanın adını taşıyan zırhlıda Truva atı yine Anadolu kıyılarındaydı. İşgal başlamıştı. 13 Kasım 1918'de 55 parçadan oluşan düşman zırhlıları boğazı yara yara ilerlerken bu dehşet dolu anları bir çift mavi gözle izliyordu. Haydarpaşa'dan Sirkeci'ye geçerken dudaklarından tarihe geçen o sözler döküldü.
Geldikleri gibi giderler.
Kurtuluş Savaşı'nın başladığı an işte o andı. 6 ay boyunca milli mücadelenin hazırlıklarını yapan Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıktıktan sonra attığı her adım Türk milletinin esareti kabul etmeyeceğinin bir işaretiydi. Artık ok yaydan çıkmıştı.
Ben 1919 yılı Mayıs'ında Samsun'a çıktığım gün elimde maddi hiçbir kuvvet yoktu. Yalnız büyük Türk milletinin soyluluğundan doğan ve benim vicdanımı dolduran yüksek ve manevi bir kuvvet vardı. İşte ben bu ulusal kuvvete, bu Türk milletine güvenerek işe başladım.
O tarihi günlerde Çetmili Kara Ali Çavuş Doğu cephesindeydi. Terhis edilmeyen tek ordu Kazım Karabekir komutasındaki 15. Kolordu'ydu.
Çetmili Kara Ali'nin askere gidişinden 10 yıl sonra bu sefer sıra oğlu Mehmet'teydi. 19 Mayıs sabahı o ilk adımla başlayan milli mücadelede artık sona gelinmişti. Kahramanlık türküleri Anadolu'nun dört bir yanında yankılanıyordu. Ancak mutlak bağımsızlık taarruzdan geçiyordu. Hem cephede hem cephe gerisinde bir millet taarruza hazırlanıyordu. Büyük bir gizlilikle yürütülen planın adı Kurt Kapanı'ydı. Plana göre düşmana en güçlü olduğu yerden saldırılacaktı. Afyon cephesinden. Taarruz hazırlıklarında sona gelinmiş, 25 Ağustos'ta karargah Kocatepe'ye nakledilmişti.
Mehmet. Heyecandan kalbim küt küt atıyor. Az önce Mustafa Kemal Paşa'yı gördüm.
Gördün mü?
Gördüm ya. Sakarya'da da görmüştüm. Hatta önünde böyle selam durmuştum, böyle çakı gibi. Gülümsüyordu kardeş. Gülümsüyordu. Bu işin sonuna geldik. Bitecek artık bu kara günler ha.
İnşallah kardeşim.
Ha Mehmet. Burada bir tane daha Çetmili varmış ha.
Çetmeli'den mi?
He ya.
Kimmiş? Nasıl biriymiş?
Vallahi nasıl biri olacak kardeş? Senin benim gibi bir gariban. Uzaktan seslendiler de oradan duydum Çetmili olduğunu.
Hele söyle. Nerede bulurum onu?
8. bölüğün çadırının oradadır. Aman Mehmet dikkat et ha.
Vay deli oğlan.
Derler ki Konya'da koca bir dev yaşarmış. Bir bileği gayın ağaçları kadarmış.
Kayın ağaçları kadarmış.
Ben o koca yürekli devi bulmaya geldim.
Mehmet'im!
Babam!
Dünya savaş tarihinde eşine rastlanmayacak bir buluşmaydı Kocatepe'de yaşanan. Çetmili Kara Ali Çavuş ve alay sancaktarı olan oğlu Onbaşı Mehmet, 10 yıl sonra ilk kez bu savaş meydanında kavuşmuştu. O anlarda Yunan Başkomutanı Hacı Ernesti, İzmir'de bir yatta harita üzerinde harp oyunu oynuyordu. Batı Anadolu'da Yunan ordusunun işgal ettiği cepheleri gezdikten sonra Mustafa Kemal'i gördünüz mü diye soran bir gazeteciye cepheleri gezdim ama Mustafa Kemal diye birine rastlamadım, o da kim diyordu. Oysa kısa sürede Mustafa Kemal'le tanışacaktı. Artık beklenen an gelmişti. 207 bin yürek bir olmuş, aynı anda atıyordu. Koca bir milletin kaderi kahraman Mehmetçiklerin ellerindeydi. Azın çoğa, imanın imkanlara karşı destansı savaşıydı bu. Mustafa Kemal, Kocatepe sırtlarında son sözünü söyledi.
Allah, Türk milletini ve ordusunu koruyacaktır. Vakit tamam. İnşallah zafer bizimdir.
Bir destan yazılıyordu Dumlupınar'da, Afyon ovalarında, Sarp tepelerde. Mehmetçik 6 ayda aşılamaz denilen düşman savunma hattını yerle bir ediyordu. 4 yıllık esaret zinciri 4 günde kırılmıştı. Bunun adı zaferdi. Dünya tarihine geçen büyük bir zafer. Anadolu gelincik tarlası gibi ay yıldızlı bayraklarla süsleniyordu. Mustafa Kemal Paşa emrini verdi.
Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir.
İleri!
Mehmetçiğin İzmir'e doğru destansı yürüyüşü başlamıştı.
Baba! Babam! Babam! Beni bırakıp yine nerelere gidiyorsun? Daha vatanın kurtuluşunu göreceğiz. Daha evimize gideceğiz seninle. Anam bekler. Hatice'm bekler bizi.
Mehmet'im, bugünleri gördüm ya. Seni gördüm ya. Çok şükür Rabbime. Elbet bir gün buluşacağız. Vatan sağ olsun Mehmet'im. Eşhedü en.
Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. Her zaferin mayası sendedir. Her zaferin en büyük payı senindir. İnancınla, imanınla, emre uymanla, hiçbir korkunun yıldıramadığı demir gibi temiz kalbinle, düşmanın sonunda alt eden büyük gayretin için gönül borcumu ve teşekkürümü söylemeyi kendime en aziz bir borç bilirim. Sizin gibi kumandanları, zabitleri, neferleri olan millete, yad elleri altında köle olmak mümkün değildir. Savaş meydanlarında eşsiz kahramanlıklar ve yiğitlikler göstermiş olan subaylarımızın, askerlerimizin ve komutanlarımızın her birinin ayrı ayrı bir hikaye, bir destan oluşturan harekatlarını tam bir saygı ve övgüyle anıyorum. Ve bu yiğitlik meydanlarında Allah'ın rahmetine kavuşan şehitlerimizin şerefli ruhlarına hep beraber fatihalar gönderelim. Arkadaşlar, en son sözüm budur.
Ben onur duyuyorum, çok gurur duyuyorum. Bu dünyada ayrı yaşadık. İnşallah Cenab-ı Allah öbür dünyada onlarla beraber olmayı bize nasip eder.
Cenab-ı Allah mekanlarını cennet etsin. Vatanı, milleti, namusu için canlarını vermiş. Yani içim dışım doluyorum.
Yani tarifi çok zor. Tarifi çok zor.
Yıllardır bu destanı dinleyerek büyüdük. Torun olmakla da gurur duyuyoruz.